Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bitenler ve beğenmediklerim videosu hazırladım. Hazırsanız başlıyoruz. Videoya başlamadan önce video gün ve saatlerimdeki güncellemeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Cuma günleri saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te haftada 2 olmak koşuluyla YouTube videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adaptasyon sürecimi tamamlayana kadar biliyorsunuz bir süre ayrı kaldığım için hem ışıklara hem de tekrar bu çekim sürecine alışana kadar daha keyifli videolar çekmeye özen göstereceğim ama tabii ki alanım doğrultusunda yine ben de farklı içerikte bir video olmayacak kanalda. O yüzden bu tarz beklentisi olan arkadaşlarım varsa hiçbir şekilde zamanlarını boşa harcamak istemem. Amacı doğrultusunda videolar çekmeye, yine aynı arka planda videolar çekmeye devam edeceğim. Eğer bu durum sizi rahatsız ediyorsa çok çok özür diliyorum ve gerçekten zamanınızı almak istemiyorum. Çok güzel içerikler üreten arkadaşlarım var. Onlar sizlere daha iyi gelecektir. Şimdi o kadar çok biten ürünüm var ki çoğu tanıdığınız ama aralarda tanımadıklarınız da var. Ve tabii beğenmediklerim de var. Aslında beğenmediğim 3 tane ürün var. Üçünü de göstereceğim. Biriktiremedim yani bu kadar oldu. 3 değil aslında 4. Bir tane de koleksiyon var. Onu da anlatacağım. Hiç uzatmadan başlayalım. Biliyorsunuz ben videolarımda tamamen kendi kişisel deneyim ve yorumlarımı anlatıyorum. Ürünlerin hepsini teker teker doku, koku, her şeyiyle, uygulama şekliyle, farklı farklı uygulama şekliyle kullanıp notlar alıp sizlere kişisel deneyimlerimi anlatıyorum. Dijital içerik üreticiyim. Benim amacım da budur. Ya da merak ettiğiniz yeni çıkan bir ürün varsa almadan önce size fikir verebilmek adına artı eksi yönlerini paylaşıyorum ve sizlere buradan anlatıyorum. Dolayısıyla ben bir dermatolog değilim, doktor değilim, kimyager değilim ya da bir firma yetkilisi değilim. Bu kanalda tamamen kişisel, objektif yorumlarımı sizlere anlatıyorum. YouTube içeriklerime ürün yerleştirme ya da sponsorlu içerik almıyorum. Tabii ki bu videoda sponsorlu değildir. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Şöyle masaya bakınca yine ağırlıklı olarak cilt bakım ürünleri var. Pandemide hepimiz cilt bakımına sardığımız için hepimizin herhalde en çok biten ürün cilt bakımı. Oraya geçmiyorum. Saç bakımıyla devam edeceğim. Size saç bakım favorileri ya da saç bakım rutinimi paylaştığım videolarda Ellips'in bu saç vitaminlerini göstermiştim. Biten bir tanesi daha. Şöyle görüyorsunuz tablet tablet ve içinde 6 tane var. Duştan sonra ihtiyacınıza göre saçlarınızın boy ve uçlarına uygulama yapıyorsunuz. Saçlarınız elektriklenmediği gibi kolay bir şekilde taranıyor ve parlak görünüyor. Ben etkisini çok beğenmiştim. Çok da uzun süre kullandım. Yeniden almadım. Farklı alternatiflerim var. Yenisini aldığım ve zaten alışveriş videolarında da size gösterdiğim, asla rutinimden eksik etmediğim bir maskem Okay keratin maskesi inanılmaz iyi geliyor. Ben bunu duşta kullanıyorum. İsterseniz saç maskesi olarak da kullanabiliyorsunuz. Mesela gece yatmadan önce nemli saçlarınızın boy ve uçlarına uygulama yapıp sıcak bir havluyla da sararsanız ya da bir streç filmle sararsanız sabaha kadar bekletirseniz, eğer ki yoğun bakıma ihtiyacı olan, kırılmış, uçları kötü, onarılmaya ihtiyacı olan saçlarınız varsa ya da saçlarınız artık incelmeye başladıysa haftada bir yapabilirsiniz. Benim gibi çok fazla ihtiyacınız yoksa ayda bir bu şekilde uygulayıp normal saçlarınızı şampuanladıktan sonra eğer saç kremi kullanıyorsanız saç kremi gibi yine saçlarınızın boy ve uçlarına uygulayıp 1-2 dakika bekletip sonrasında durulayarak da her duştan sonra da kullanabilirsiniz. Boş ambalajı da göstereyim şöyle size, bitirdim. Yenisini de aldım. Uygun fiyatlı, bence en etkili, en güzel saç bakım ürünlerinden bir tanesi. Kişisel bakıma geçiyorum. Bu aralar en çok kullandığım ürünlerden bir tanesi de yüzey spreyleri. Bu da Domestos'un ki bunu denemiştim. Bunu özellikle kargoların üstüne, kapı kollarına, eğer dışarıda tuvalet kullanmam gerekiyorsa ya da bir yerle temas etmem gerekiyorsa o bölgelere, o zeminlere uyguluyorum. Ya da alışveriş poşetlerinin etrafına uyguluyorum. Gerçekten etkili, güzel. Domestos'un zaten ben temizleyicisini de çok severim. Kokusuna da bayılırım. Biraz psikopatça bir şey oldu ama severim yani, böyle temiz temiz gelir. Yenisini de aldım. Kullanmaya devam ediyorum. Elimde şöyle bir ağız bakım suyu var. Meridol diye bunun markası da biliyorsunuz. Uzun uzadıya araya bir de Covid sıkıştırdığım bir diş tedavi sürecim oldu. Neyse ki tamamlandı. Şu an karşınızda yeni dişlerimle birlikteyim. Süreci anlatacağım, detayları göstereceğim. Öncesi neydi göstereceğim. Biliyorsunuz benim çapraşık dişlerim vardı. Artık daha beyaz ve daha düz bir, tamamen yüzüme uygun bir tasarım yapıldı. Bunlar benim artık kalıcı dişlerim. O süreçte kullanmaya başlamıştım ben bu ağız bakım suyunu. Bunu zaten bana diş hekimim vermişti. Sonrasında da yine kullanmaya devam ettim. Başka ürünler de ekledim. Favorilerde size göstereceğim. İçeriği müthiş. Yani ağız bakımı için hiçbir bakterinin kalmaması, ağız kokunuzun olmaması, ağız hijyenini en iyi hale getiren ürünler keşfettim. Daha doğrusu diş hekimi önerisi. Size de onları favorilerde anlatacağım. Bundan tam 5 tane bitirdim bu süreçte. Benim elimdeki ürünün küçük boyu, bunun büyük boyu da var. Eczanelerden bulabiliyorsunuz ya da internetten de bakabilirsiniz buna. Biten bir diğer ürünüm de artık kaç tane bitirdim bilmiyorum. Biraz ara verdim sadece. Rexona Clinical Protection Deodorant. Şöyle iki kere çeviriyorsunuz koltuk altınıza, iki kere daha çeviriyorsunuz. Diğer koltuk altınıza uygulama yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde ter kokmuyorsunuz. Açık havada aktif olarak spor yaptığım dönemde hem kuru kalmamı sağlıyor hem de asla ter kokmadığım için bana çok iyi gelen ürünlerden bir tanesiydi. Son günlerde biraz koltuk altlarımda kaşıntı yaptığı için ara verdim.
Daha doğrusu neyin kaşıntı yaptığını bulmaya çalışıyorum. O yüzden kullandığım bütün ürünleri şöyle bir kenara bıraktım, tespit etmeye çalışıyorum. Yani öyle böyle değil. Ciddi anlamda tahriş edecek şekilde kaşımaya başladım. Ben o kaşıntımın sebebini bir bulayım. Eğer bundan kaynaklı değilse geri döneceğim ürünlerin başında geliyor. Her yerden bulabiliyorsunuz. Rossmann'larda var, Watsons'larda var, Trendyol'da var. Nerede güzel bir indirim olursa, hangisi bütçenize uygunsa bakabilirsiniz. Şimdi makyaj ürünlerine geçiyorum. Cilt bakımı hemen ardından devam edecek. Bambi Eye'ın normal versiyonu, yani bu ilk çıkan versiyonu benim aslında en sevdiğim olan. Sonra da yine bunun fırçası gibi bir de extra black olanı, yani simsiyah olanı çıktı. O da zaten aynı fırça, aynı etki, sadece kirpikler daha kalın ve daha siyah görünüyor. Bunu bitirdim. Çok sevdiğim bir maskara. Sadece oversize eye versiyonunu ben sevmiyorum. Düz bir fırçası var. Hiç hoşuma gitmedi. Yani Bambi Eye'ın bu versiyonu daha güzel. Bittikçe alırım. MAC'in Prep and Prime, bu kapatıcı gibi ama aslında aydınlatıcı gibi bir ürün. Çok kapatıcı özelliği yok fakat sizin göz çevreniz bebek gibi ise size kapatıcı gibi de olur. Sadece göz çevresine değil, aydınlatmak istediğiniz bölgelere, burnunuzun kemiğine, yani burun üstünüze, kaşlarınızın altına, dudaklarınızın üstüne uyguluyorsunuz. Göz çevrenizden şöyle bir geçtiğinizde birden çok güzel, şu anda bende de gördüğünüz aydınlık görüntüye ulaşıyorsunuz. Hemen yenisini aldım. Bendeki renk de Bright Forecast rengi. Çıktığı günden beridir mutlaka makyaj rutinimde olur. Bitirdiğim bir diğer ürün de L'Oreal Infallible More Than Concealer'ın 334 numarası. Yenisini almadım. Yani bu numaranın yenisini almadım. 332'ye geçtim artık. Birazcık böyle ben de lekelerle mücadele ederken ten rengimi açtığım için bunlar bana birazcık koyu olmaya başladı. Ve bitirdiğim bir diğer kapatıcı da Nars'ın Radiant Creamy Concealer'da benim bu ay bitirdiğim kapatıcılar arasında. Custard rengi bendeki medium 1 olarak geçiyor. Aynı zamanda aslında öyle koyu bir renk değil. Yine aydınlık görüntü veren bir renk. Bakın bana da açık ama göz çevreme uyguladığımda, yine burun kemerime uyguladığımda güzel bir görüntü veriyor. Fırçada son kalan parçayı da kullandım. Bunu da yarın kullanırım diye düşünüyordum ama bitirdim. Maybelline'in de biliyorsunuz Fit Me kapatıcısına muadil olarak gösteririm ama Fit Me'de çok böyle buna eşdeğer bir renk yok. 25 numara bana çok uygun. Bu da severek kullandığım, kapatıcılığı olan, göz çevresini aydınlatan, güzel nemlendirirseniz çizgilere dolmayan, nemlendirmezseniz çizgilerinizde varsa dolan bir kapatıcı. Tekrar almayı planlamıyorum. Zaten bitirmek için kullandım. Elimde çünkü çok sayıda kapatıcı var. Onları kullanmayı planlıyorum. Ve iki tane ürün göstereceğim size. Bir tanesi Darphin'in Mela Perfect fondöteni. Bunu daha önceden sanıyorum 4 yıl önceki videolarımda gösterdim ve blogda yazmıştım detaylı bir şekilde. SPF 15 içeriyor. Bu Lekeli ciltlere özel, aynı zamanda leke açmaya yardımcı özelliği olan hafif yapılı bir fondöten. Öyle çok kapatıcılığı yok. Ürünü bitirdiğim için böyle dibinde de kalmadığı için size gösteremiyorum maalesef. Lekelenmemenizi vaat ediyor. Ben çok makyaj ürünlerindeki o bakım özelliklerine inanan biri değilim. Yani ürünün bu tamamen tüpün hepsini yüzüme sürmediğim sürece SPF 15'i almadığımı bilirim. Ya da içindeki arbutinin yeterli gelmediğini bilirim. Fakat güzel bir üründü. Koruyucu özelliği olduğu için de sevmiştim. Tekrar almayacağım. Sebebi fiyatı ve piyasada zaten uygun fiyatlı çok fazla güzel fondöten oldu ve zaten leke için de yeterince serum kullandığım için almayı planlamıyorum ama sizin böyle bir isteğiniz varsa bakabilirsiniz. Bir diğeri de yine yıllar önce defalarca paylaştığım favoriler videosunda anlattığım bir eski dost. BB ve CC kremleri bende çok fazla görmezsiniz. Çünkü sevmem, önyargılıyımdır onlara karşı. Geçmiş deneyimlerim doğrultusunda. Yani hangi markanın hangi ürününü kullandıysam bende bir sorun yaratmıştır. O yüzden yeni çıkanlara da çok fazla bakmamayı tercih ederim. Bu çok eskiden piyasaya sürülen bir ürün, hatırlarsınız. Yine dibinde minicik bir şey kaldı. Onu da videoda göstermek için ayırdım. Ben bunu fondötenlerimle karıştırarak uygulardım. O kadar canlı, güzel, nemli durur ki yüzüm. Yani nemliden kastım kuru kuru, kabuk kabuk durmazdı. Bakın anında böyle ışıltılı güzel bir görüntü veriyor. Fondöten kullanmayı tercih etmiyorsanız ya da çok böyle renkli ürünler kullanmayı sevmiyorsanız ama cildimde tatlı bir renk eşitliği, güzel bir ışıltı olsun istiyorum. Yaz aylarında hem nemlendirsin hem de böyle tatlı tatlı durayım diyorsanız Estee Lauder'ın CC kremine bakabilirsiniz. Makyaj ürünleri olarak göstereceğim. Evet, son ürün Yves Rocher'in ışıltılı toz pudrası. Çok severek kullanıyorum. Yenisi bende tabii ki var. Bu eski versiyonu. Yenilenen versiyonuyla şu anda yoluma devam ediyorum. Arada mağazalarda ellerinde kalan stoklarda bulabiliyordunuz bunu. Gayet güzel makyaj sabitleyici ama kapatıcılığı olmayan doğal pudralardan, toz pudralardan bir tanesi bu da. Yenilenen versiyonuyla arasında açıkçası çok büyük farklar görmedim. Yine benzer özellikle sadece renk çeşitleri var. Bunda sadece iki renk vardı. Ben bej olanını kullanıyordum. Yenilenen versiyonunda da yine bej olanını kullanıyorum. Gelelim cilt bakım ürünlerine. Size bir burun bandı göstermiştim favoriler videosunda. Agis diye bir marka. Bitti. Bunun içinde tam 6 tane var. Şöyle çıkıyor 6 tane ambalaj. Bu bandı burnunuzu önce ıslatıyorsunuz. Sonra üzerine yapıştırıyorsunuz. Ve burnunuzda siyah noktanız, fazla yağınız, bir de istemediğiniz tüyler varsa ne var ne yok çıkartıyor. Ama öyle çok deli gibi çekiştiren, oranın yapısını, dokusunu bozan bir ürün olmadığı için rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Vakumlu siyah nokta temizleyicilerden nefret ederim. Hatta görüştüğüm dermatologların da öyle ürünler önermediğini size anlatmıştım. Eğer ki siyah noktayı burnunuzun üstündeki kiri pası temizlemek istiyorsanız 17 ya da 15 liraya satılan, içinde 6 tane olan, farklı cilt tiplerine göre seçenekleri de olan bir ürün. Ben Trendyol'dan almıştım. Bu da güzel bir ürün.
Darphin'in çift aşamalı temizlikte kullanılacak ilk aşama olan balmı, yağ formda bir balmı vardı. Favoriler videosunda da göstermiştim. Bu kadar minik bir ürün, azıcık alıyorsunuz. O kadar güzel temizliyor ki makyajınızı anlatamam. Çok beğendiğim ürünlerden bir tanesi olmuştu. Tamamen fiyatından dolayı almayacağım ürünü fakat performansı çok iyi. Eğer ki siz bu konuda en iyisini arıyorsanız en iyiler arasında sayılacak ürünlerden bir tanesi. Garnier'in çift fazlı makyaj temizleyicisi benim en sevdiğim, son çıkardığı o güllü olan çok hoşuma gitmedi. Mavi olan da işte ama bu sarı olan benim elimin altından eksik etmediğim, özellikle göz makyajımı çıkarmak istediğim ürünlerden bir tanesi. Yoğun maskaraları, zor çıkan maskaraları çok güzel bir şekilde çıkartıyor. Benim sevdiğim ürünler arasında. İki tane serum göstereceğim size. The Purest Solutions markasının. Hep bitenler videosunda bunları görüyorsunuz son zamanlarda. İstikrarlı kullandığım içerikler. Bir tanesi arbutin, bir tanesi de niasinamid. Mesela arbutini yaz aylarında kullanabiliyorsunuz ya, o yüzden elimin altından düşmüyor. Arbutin bir leke açıcıdır aynı zamanda. Güzel de bir içeriktir. Aydınlık görüntü verir. Sadece istikrarlı kullanmak lazım. Ben bazen bu serumları Instagram'dan ya da buradan paylaştığımda bir haftadır kullandım. Hiçbir etkisini görmedim. Daha çalışmaya başlamamış ki ürün. Bir haftada nasıl bir etki bekleniyor? Bu ürünlerin bazıları, içeriklerin bazıları ertesi gün, bazıları 21 günde, bazıları 2 haftada çalışmaya başlıyor. Hangi içeriği kullanıyorsanız ona göre dikkat etmeniz gerekiyor. Ve düzenli bir şekilde, özellikle konumuz, sorunumuz leke ise bizim içerikleri düzenli bir şekilde kullanmamız lazım. Yanlış söylüyorumdur bilemeyeceğim ama belki 5. arbutin serumum olabilir bitenler arasında. Yani bu kadar kullanacaksınız, kullanmaya devam edeceksiniz. Sonuç olarak bir klinik yardım almıyoruz. Bir içerikle lekeleri açmaya çalışıyoruz. Kolay sivilce izleriniz, çok morarmamış izleriniz varsa hızlı bir şekilde sonuç alırsınız. Fakat güneş lekeleriniz varsa, morarmış izleriniz varsa, daha derin izleriniz varsa sabır ve zaman, çok ürün, dermatolog desteği gerekiyor bunlar için. Biz ancak lekeleri baskılayabiliyoruz. Arbutin serumumun yenisini hemen aldım. Niasinamid olarak da Revolution'ınkini almıştım. Daha yüksek oranlı. Onu kullanıyorum. Bu da gayet güzel. Daha düşük oranlı. Yeni başlayanlar kullanabilir. Kuru ciltliler kullanabilir. Bölgesel olarak kullanın kuru ciltliyseniz ona da dikkat edin. Ve Cosmed'in bir tane Day to Day diye temizleme jeli var. Mini boyunu denemiştim diye favorilerde göstermiştim. Çok da beğendim. Yenisini almadım çünkü Selenes'le devam ediyorum. Ama Selenes'i bitirdikten sonra buna bir şans vereceğim. Pırıl pırıl yaptı. İrite etmedi. Cildimi kurutmadı. Çok da iyi geldi. Bu da benim bu ay bitirdiğim ürünler arasında. Bitirdiklerim bunlar. Sıra geldi sevmediklerim, beğenmediklerime. Burada anlatacağım her şey az önce olduğu gibi benim tamamen kişisel deneyimimdir. Dolayısıyla benim sevmediğim, beğenmediğim ürünleri sevenler de olabilir, Saygım sonsuz. Hatta onlardan çok özür diliyorum. Maalesef ben bu ürünlerle anlaşamadım. <laughs> Yine başıma bir iş gelmezse beğenmediklerimi anlatmaya devam edeceğim. Gelirse de gördüğünüz gibi anlatmaya devam ediyorum. Instagram'dan beni takip edenler sürece hakim. Daha önceden çektiğim bir beğenmediklerim videosundan sonra biliyorsunuz bir firma rahatsız olup anlattığım kişisel deneyimlerimden rahatsız olup hakkımda suç duyurusunda bulunmuştu. Süreci zaten Instagram'da story kısmına sabitledim. Önemli kısmından izleyip tekrar görebilirsiniz. Neyse, her ne olursa olsun biz burada özgür bir şekilde görüşlerimizi, düşüncelerimizi ifade ediyoruz. Bu benim işimin doğası gereği. Dijital içerik üretici, ürün yorumlayıcıyım. Yani benim işim bu. Her ürüne iyi denilsin isteniyor fakat öyle bir dünya yok. Her ürün hepimizde aynı etkiyi vermiyor. Sevdiğimiz, sevmediğimiz özellikleri olabiliyor ve ben asla bir firma gönderisi de olsa, en yakın arkadaşımın bana verip bunu videonda anlatır mısın diye verdiği bir ürün de olsa, kendi paramla gidip satın aldığım bir ürün de olsa deniyorum, notlar alıyorum. Yani ben bu içerikleri çalışarak anlatıyorum. Atmıyorum. Kimseyi karalamak amacıyla yapmıyorum. Ya da kimseye yağ çekmek amacıyla yapmıyorum. Böyle bir şeye ihtiyacım yok. Burada objektif kişisel görüşlerimi anlatıyorum. Anlatmaya da devam edeceğim. İşin doğası da budur. Ben böyle yapmaya devam edeceğim. Neyse, yine beğenmediğim ürünlerle devam ediyorum. Aslında çok severek almıştım. Defalarca da size göstermiştim ama en son aldığım partta bakın bu dezenfektanı. Az önce başka bir dezenfektan daha gösterdim. Ben bunu çok seviyorum. Bunu ellerinize uyguluyorsunuz zaten. Yüzey temizleyicisi değil. %90 oranında alkol var. Kurutuyor. Hepsini geçtim. Sevmediğim özellik, sıktıktan sonra ürün durmuyor. Bakın. Devam ediyor püskürtmeye. Durmuyor. Sonra kapağını kapatıp çantama atıyorum. Pıt diye kapak fırlıyor. Tekrar püskürtmeye devam ediyor. Ben bunları üçlü beşli almıştım. Pompası basmayanlar da var arasında. Atmak zorunda kaldım onları. Hiç basmıyor. Ürün dolu ama pompa basmıyor. Hiçbir şekilde sıkabilecek bir durum da yok. Patlayacak yani ürün. Ambalajda bir problem var. Bilmiyorum. Yani ilk aldığım seri böyle değildi. İkinci aldığım seri satıcı da güvenilir. Sahte vesaire de değil yani. Tedarikçisinden aldım. Kullanamıyorum şu anda. Dolayısıyla tekrar almayı planlamıyorum. Yakın zamanda aldığım bir ürün denedim. Mizon'un kocaman da bir ürün. White Flower Snow White. Yani cildinizin rengini açan, beyazlatan, renk eşitliği sağlayan bir ürün. Doğru. Çok da güzel. Biz anlaşamadık bu ürünle. Çünkü mesela nemlendirici sürmenize gerek yok deniliyor bundan sonra. Ama üzerine ben fondöten uyguladığımda pütür pütür, kabuk kabuk, hatta böyle silgi gibi soyulur bir hale geldi. Asla cildime oturmadı. Şöyle dev bir ürün artık vücuduma kullanacağım. Ama rengi çok güzel eşitliyor. Evet, renginizi açıyor da benim gibi bir ten renginiz varsa bizde hayalet Casper etkisi yaratıyor. Dolayısıyla tek başına bunu sürüp aa rengim açıldı diye dışarı çıkamıyor ama senin yoğurt mu bulaştı, ne olmuş buralarına, güneş kremini mi yediremedin, öyle bir etki oluyor. Açıkçası beğenmedim. Üzerinde fondöten de durmuyor. Koluma, bacağıma, artık vücuduma uygulayacağım. Daha sarı Sanız siz kullanabilirsiniz bence ya da açık tenliyseniz benden kullanabilirsiniz. Gelelim ısrarla paylaşmak istediğim ürüne. Pure Beauty sevdiğim bir markadır biliyorsunuz. Ne kadar çok da ürününü anlattım size. BB kremlerini yeniledi. Farklı renk seçenekleri de var. Bendeki de 02 numarası tam ten rengime uygun olan. Ürünü tam 3 kere uyguladım. Üçünden sonra da sivilce ve o sivilcelerin izleriyle uğraştım. BB krem konusunda zaten takıntılı olduğumu biliyorsunuz ama Pure Beauty olunca bir deneyim nasıl olacak acaba dedim. Çok bayılan var. Çok özür diliyorum. Ben bu ürünü sevmediğim için, fakat benim cildim maalesef kabul etmiyor bu ürünü. O kadar büyük ağrılı sivilcelerim çıktı ki ve sonrasında çok kötü izler kaldı yüzümde. Onlarla uğraşıyorum. Tam böyle güneş lekemi açıyorum. Şundan kurtuluyorum, bundan kurtuluyorum derken bir ürün kullanıyorum. Sivilce yapıyor ama öyle böyle bir sivilce değil yani. Uçları beyaz beyaz birden böyle yüzünüzün her tarafını basan sivilceler. Sivilceye meyilli bir cildiniz varsa, sivilce probleminiz varsa, koku, parfüm hassasiyetiniz varsa, alerjik bir cildiniz varsa bir dikkat edin, olur mu? Ben asla kullanmayacağım. Sevmediğim ürünlerden bir tanesi oldu bu. Gelelim şu anda size elime somut bir şekilde ürünü alıp gösteremiyorum. Çünkü ürünleri iade ettim. Zara Beauty. Zara'nın kozmetik ürünleri çıktı. Ben de hemen aldım size videolarda anlatayım diye. Bir tane kontür paleti aldım. İki tane ruj aldım. Ojelerini aldım. Şimdi ojelerin hakkını yemeyeyim. Bir tanesini tırnağımda görüyorsunuz. Ama yine de almayı planlamıyorum. Çünkü bir ojeye 50 lira vermek istemiyorum. Aynı etkiyi gayet güzel başka markalardan da bulabiliyoruz. Rujlar böyle kartuş gibi, yani siz monte ediyorsunuz. Biterse içine atıyorsunuz. Dış ambalajı o kadar kaliteli güzel ki zaten parayı aslında ambalaja veriyorsunuz. Çünkü asıl kozmetik kısmı, ruj kısmı vesaire çalışmıyor. Güzel değil. O kadar kötü ki zaten takmaya çalışırken ürün paramparça oldu. Her tarafa bulaştı. Takamadım. Bulaşan kısmı aldım, dudaklarıma uygulayayım dedim. Yani renk vermiyor. Flormar 229 kalemi kullan daha iyi. Bir palet yapmışlar. Allık var. Bronzer var, aydınlatıcı var. Aydınlatıcı bildiğiniz bembeyaz pudra. Onu nasıl yüzünüze süreceksiniz? Un gibi bir şey. Bronzer işte yani başka bir markadan alabilirsiniz. Bir tane bronzer paleti, iki tane ruj, üç tane oje aldım. 512 lira para verdim ve ürünlerin hepsi gerçekten çöp. Eğer almayı planlıyorsanız, merak ediyorsanız bence almayın, gerçekten güzel değil. Hani cilt bakım ürünü değil, ben de bu etkiyi yarattı gibi bir şey söylemiyorum farkındaysanız. O paraya gidersiniz Sephora'dan bir şey alırsınız ya da komple makyaj seti dizersiniz kendinize, hiç gerek yok. Girdim sitesine, hemen iade talebi oluşturdum. Baktım kabul ettiler. Hemen ürünleri yolladım. Asla da bir çöp almayı planlamıyorum. Ojeleri göndermedim sadece test edeyim diye. Ojeler fena değil, gayet güzel fakat 50 lira bir ojeye verilir mi? Ben veririm diyorsanız bakabilirsiniz. İşim gereği bazı şeyleri alıp size gösteriyorum ama normal rutinimde kullandığım ürünler belli başlı. Aynen sizler gibi benim bir makyaj çantam var. Ama iş gereği yeni çıkan ürünleri ya da piyasadaki markaların Gerekli gereksiz bütün ürünlerini alıp size gösteriyorum. Buna bence ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Kesinlikle Zara'nın güzellik ürünleri, kozmetik ürünleri olmamış. Zara kıyafet yapmaya devam etsin bence diyorum ve videoyu burada bırakıyorum. Bundan sonra her cuma saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom burada yayında olacak. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız ve beni Instagram'dan takip ederseniz anında benden haber alabilirsiniz. Eğer videom yoksa neden yok olduğunu görebilirsiniz. Ojem Rujum Rimelim benim Instagram adım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.